Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Asus ROG Strix GTX 1650'yi inceleyeceğiz. Öncelikle teknik özelliklerinden bahsedeyim. Çekirdek hızı 1860 MHz, hücre sayısı 896, bellek tipi GDDR5. Bunların GDDR6 olan modelleri de var. 4 GB bir ekran kartı. 128 bit ve PCI Express 3.0 giriş birimini kullanıyor. Kartımız gayet şık bir kart. Çift fanlı bir yapıya sahip. Fanları gayet kaliteli. Dışında sert plastik var. Arka tarafında ise pasif soğutma sağlayan backplate var. Arka tarafındaki çizimler cidden hoş bir görüntü katmış ekran kartına. Kartın içerisine baktığımızda ise 2 adet bakır soğutma borusu görüyoruz. Bunlar nikelle kaplanmış durumda, yani paslanmıyor ileriki zamanlarda. Ekran kartının 4 adet girişi var. Bunlardan 2 tanesi HDMI, diğer 2 tanesi de DisplayPort. Kartın ön tarafında ise bir adet RGB mevcut. Bu RGB AuroSync yazılımı ile değiştirilebiliyor renkleri. Eğer kullanmak istemiyorsanız da arka tarafında görülen bu tuşla kapatılabiliyor. Kartın 6 adet güç girişi var. Zaten 85 Watt bir kart olduğu için gayet yeterli geliyor bu güç girişi ona. Evet arkadaşlar, kartın dış görünüşü hakkında anlatacaklarım da bu kadar. İstiyorsanız şimdi de bir kutu içeriğine bakalım. Kartımızın kutusunun gayet şık bir tasarımı var. Ön tarafında ise RGB'sini kontrol edeceğiniz AuroSync yazılımının logosu var. Kutunun arka tarafında ise teknik detaylardan bahsediyor. Fanların yapısından, soğutma bloğunun yapısından ve kaç derecede çalıştığından bahsediyor. Burada gördüğünüz gibi fanlar 55 derecenin üstünde çalışıyor. Kutunun içerisinde ise en üst kısmında kartımızın koruması için sünger bulunuyor. Ve ekran kartını koruması için bir de statik poşetinin içine koyup gönderiyorlar. Kutunun alt tarafında ise Asus'un ilk kurulum için gönderdiği driverların yüklü olduğu bir CD bulunuyor. Ve bir de kullanım kılavuzu mevcut. Şu anda her ne kadar internetten yüklesek de driverlarına göndermeye devam ediyorlar. Kutunun içerisinde birkaç adet de toplama bandı bulunuyordu. Toplama bantlarını bilgisayarı kurarken bilgisayarın arka tarafında kullandım. Evet arkadaşlar, ekran kartı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Zaten çok popüler bir ekran kartı. Şu anda OEM toplama bilgisayarların hepsinde bu ekran kartı kullanılıyor neredeyse. Biz de isterseniz birkaç oyunda sıcaklık testi ve FPS testi yaparak videoyu öyle bitirelim. Şimdi oyun testine geçelim isterseniz. Evet arkadaşlar, oyun testimize geldik. Ben size bütün oyunlarda başlangıçta ayarları gösterip, grafik kalitelerini gösterip sonra oyun kısmını hızlandırarak ilerleyeceğim. Son kısımda da kart hakkında biraz konuşup videoyu bitiririz.
Burası. Spike yerleştirildi. Hop yukarı. Hop hop. Dolduruyorum. Gidiyorum. Ayakta kalan son oyuncu. Bu yarının son turu. Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.